Aşağıda saf bir maddenin 1, 2 ve 3 sıcaklık değerlerindeki tanecik modelleri verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 sıcaklık değerleri aşağıda verilen grafiklerden hangisindeki noktalar ile doğru bir şekilde eşleştirilmiştir? Burada baktığımızda bir de moleküllerin birbirine daha yakın olduğunu, atomların dizilişlerinin düzgün ve birbirine daha yakın olduğunu görmekteyiz. 2'de biraz daha düzensiz ve birbirinden uzaklaşmış olduğunu görüyoruz. 3'te ise tamamen serbest halde gezdiğini ve bunların birbirinden ayrı moleküller arası mesafenin de açılmış olduğunu görüyoruz. Bu nedenle 1'in katı olma ihtimalini, 2'de sıvı ve 3'te ise gaz olma ihtimalini düşünebiliriz. Şıklara baktığımızda grafiklerde 3'ün gaz olduğu duruma bakalım. Evet, burada C şıkkında görüyoruz bunu. 3 sağlamakta gaz olarak düşünebiliriz. Çünkü iki kez hal değiştirmiş burada. Ve daha sonrasında 2'de hal değişim kısmı olduğu için gaz ve sıvı karışık olacaktır. O nedenle birazı düzensiz, birazı da moleküller arası mesafe yakın olup birazında açılma gözlendiği için sıvı ve gaz karışıktır diyebiliriz. Yani ikinci ifadeyi de olma ihtimali var. 3'e geldiğimizde madde öncelikle gaz halindeydi. Daha sonra 2'de sıvı gaz karışık ve burada tamamen sıvı halde oldu. Ve madde artık sıvı halde. Sonra hal değiştirmeye başlamış. Öncelikle burada tamamen sıvı halde iken sonra sıvı katı hal değişim kısmında bir arada olacak ve madde tamamen katı hale geçmiş olacak. Biri de katı olarak söylemiştik. Cevabımız o nedenle C şıkkıdır.